Peygamberlerin kendilerine gönderildiği kavim ve toplulukların birçoğu onların davetlerini kabul etmek yerine daha çok engelleme, bastırma yolunu tercih etmişler, yeri geldiğinde şiddete başvurmaktan geri durmamışlardır. Fakat peygamberler bu engellemeler karşısında asla yılgınlık göstermemişlerdir. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İnsanların çoğunun peygamberlere direndiğine ulaşılabilir arkadaşlar. Pek çok kavim ve topluluk peygamberin davetini kabul etmemiş. Bütün peygamberlerin kararlılık ile sınandığına, evet bütün peygamberler arkadaşlar sınanmıştır ve onlar da kararlı bir şekilde devam etmişlerdir. Peygamberlerin metanetlerini kaybetmediğine, yani azimlerini, sabırlarını kaybetmediği de söylenebilir. Hiç kimsenin peygamberlerin davetini kabul etmediğine, buna ulaşılamaz. Evet, kabul etmeyenler olmuştur ama hiç kimse değil, mutlaka ki ne yapmıştır? Her peygambere inanan olmuştur. Cevabımız C seçeneği. Andolsun ki Allah Resulü sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnektir. Ahzab suresi verilmiş. Bu ayetten yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Müslümanlar yaşantılarında Hazreti Muhammed'i örnek almalıdır. Kesinlikle buna ulaşabilirim. Hazreti Muhammed peygamberlerin sonuncusudur. Bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Evet, Peygamber Efendimizin örnek alınması gerektiğini biliyoruz. Bundan bahsediliyor. Peygamberimizin sonuncu peygamber olduğunu da biliyoruz ama yukarıdaki ayette bu durum yok. Hazreti Muhammed tebliğ görevini başarılı bir şekilde yerine getirmiştir. Tebliğ doğru ve güzeli insanlara anlatmaktır. Yani imanı, İslam'ı insanlara anlatmaktır. Evet, Peygamber Efendimiz tebliğ görevini yerine getirmiştir. Fakat burada buna da bir örnek yok. Yukarıda Peygamber Efendimizin insanların örnek alması gerektiği vurgulanmış. Yani yalnız bire ulaşabildim. Cevabım A seçeneği. Andolsun mallarınız ve canlarınız konusunda imtihana çekileceksiniz. Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve Allah'a ortak koşanlardan üzücü birçok söz işiteceksiniz. Eğer sabreder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız bilin ki bunlar yapmaya değer, azmi gerektiren işlerdendir. Bu ayetten hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Allah'a isyan etmekten sakınılmalıdır. Evet, bu var arkadaşlar. Allah'a karşı gelmekten sakının diyor. Müslümanlar işlerinde kararlılık göstermelidir. Evet, azim içinde olmalıdır. Bu da var. Müşriklerin sözlerine kulak verilmemelidir. Evet, Allah'a ortak koşanlardan yani müşriklerden birçok söz işiteceksiniz diyor. Bunları duymamalıdır ifadesi var. A seçeneğine gelince önemli konularda insanların görüşleri alınmalıdır. Yukarıda danışma, istişare ile ilgili bir mesaj verilmemiş ayette. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.
Hazreti Peygamber başına gelen olaylarda hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamış, vazgeçmek yerine Allah'a sığınıp ondan yardım istemiştir. Bu durum Ali İmran Suresinin 147. ayetinde şöyle belirtilmektedir. Onların sözleri sadece şöyle demekten ibarettir. Ey Rabbimiz, günahlarımızı ve içimizdeki taşkınlığımızı bağışla. Ayaklarımızı yolunda sabit kıl. Kafirler topluluğuna karşı bizi muzaffer kıl. Bu parçada Hazreti Muhammed'in hangi özelliği vurgulanmaktadır? Burada arkadaşlar Peygamber Efendimizin hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmaması, yolundan dönmemesi, sabit kıl, kafirler topluluğuna karşı bizi muzaffer kıl ifadesi kararlı olması ve cesur olması ile ilişkilidir. Cevabımız C seçeneği. Yukarıda Nene Hatun ile ilgili bir görsel verilmiş arkadaşlar. Aziziye savunması bize hatırlatılmış. Büyük kahramanlıklar göstermiş, genç yaşta davasından vazgeçmemiş, hizmetten hizmete koşarak destanlaşan bir Nene Hatun hikayesi görmekteyiz. Nene Hatun'un savaş sırasındaki tutumu Hazreti Muhammed'in aşağıdaki davranışlarından hangisi ile ilişkilendirilebilir diyor. A seçeneğindeki durum ile ilişkilendirilebilir. Çünkü Nene Hatun yukarıda kararlı ve cesurca davrandığını görmekteyiz. Peygamber Efendimizin de A seçeneğinde kararlı ve cesur olduğunu göreceğiz. Peygamberliğinin ilk yıllarından itibaren uğradığı haksızlıklara, ölüm tehditlerine rağmen ümitsizliğe, karamsarlığa kapılmadan sabırla görevini yerine getirmiş. Müşriklerin İslam'a daveti bırakması karşılığında yaptıkları bir takım cazip teklifleri güneşi sağ elime, ayı sol elime koysalar yine de davamdan vazgeçmem diyerek geri çevirmesi aynı Nene Hatun'un olayına benzemektedir. Dolayısıyla her ikisi ilişkilendirilebilir. Seçeneğimiz A seçeneğidir.